iki bin yirmi altıda konut fiyatları uçacak mı? Faizlerin hükümet programında kademeli olarak düşüp yıllık yüzde yirmi beşin yani aylık yüzde ikinin altına inmesi bekleniyor. Peki bu tablo konut fiyatlarını patlatır mı? Gelin üç temel etken üzerinde buna bir bakalım. bir. Talep. Talep patlaması. Fiyat düşünce taksitler düşer. Kredi erişimi kolaylaşır. Bu da özellikle orta gelirli alıcıyı, alıcıyı yeniden piyasaya sokar. Yani kısa vadede nominal fiyat artışları kaçınılmaz. iki. Arz. İnşaat maliyetleri halen yüksek. Yani ruhsat sayısı düşük, arz dar, talep genişlerse etiket fiyatı yukarı doğru birazcık gider. üç. Enflasyon gerçeği. Ancak enflasyon halen yüzde kırk bandında. Yani kağıt üzerinde fiyat artsa da alım gücü bazında reel fiyat neredeyse yerinde sayıyor. Özetle, evet iki bin yirmi altıda konut fiyatları nominal olarak artacak ama reel anlamda yani enflasyona göre düzelttiğimizde büyük ihtimalle yerinde sayacak veya çok az yükselecek. Kısacası fiyatlar değil, paranın değeri düşüyor. Sence bu tablo yatırım için fırsat mı yoksa balon mu? Yorumlarda konuşalım.